İyi akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV Ana Haber'le karşınızdayız. Bugün de gündemin öne çıkan başlıklarını sizlerle değerlendireceğiz diyelim ve efendim hemen bültenimize geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin ilk uzay yolcularını açıkladı.
Geleceğin şafağındasın.
Milli Uzay Programı kapsamında Cumhuriyet'in 100. yılında uzaya gönderilecek Türk vatandaşı belli oldu.
Kalbinde yaşattığın, medeniyetinden aldığın gücü.
İstanbul Atatürk Havalimanı'nda gerçekleşen Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Teknofest'e katılan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uzay yolcularını kamuoyuyla paylaştı.
Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidecek Alper Gezeravcı kardeşimiz Hava Kuvvetleri Komutanlığımızda önemli başarılara imza atmış kahraman bir Türk pilotumuz. Yedek olarak seçilen Tuva Cihangir Atasever kardeşimiz de Roketsan'da uzay fırlatma sistemleri alanında çalışan bir sistem mühendisimiz. Her iki kardeşimizin görevlerini en güzel şekilde yerine getireceklerinden hiçbir şüphe duymuyorum.
2023 yılının son çeyreğinde gerçekleştirilecek uzay yolculuğu ile ilgili konuşan Erdoğan, Mayıs ayında başlattıkları süreçte bir asil bir yedek olmak üzere iki uzay yolcusunu belirlediklerini söyledi.
Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi Türkiye'mizden uzaya gidecek, ilk kez uzaya gidecek iki uzay yolcumuza kutsal iki Türk bayrağını emanet edecekler.
Uzay yolcusu olmak üzere başvuruda bulunan vatandaşlara teşekkür eden Erdoğan, uzay yolcusu olmaya hak kazanan kişileri de tebrik etti.
Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'e, iki uzay yolcumuza emanet ediyoruz. Uzaya çıkacak Türk bayraklarını uzay yolcularımıza teslim ediyor saygıdeğer Cumhurbaşkanımız. Öperek alınlarına koyuyorlar kutsal bayraklarımızı iki uzay yolcumuz.
AK Parti Genel Başkan Vekili Profesör Doktor Numan Kurtulmuş yaptığı konuşmada muhalefetin milli savunma sanayiyle övünecek bir yüzü yok dedi.
Dün Türkiye'yi müstemleke ülke olmayı Türkiye'ye layık görenler, mandacılığı Türkiye'ye layık görenlerle, Osmanlı'ya layık görenlerle, dünkü duyun umumiyecilerle bugünkü versiyonları arasında da zerre miktar bir fark yoktur. Ama maalesef Türkiye'de iki asır evvelde kalmış örümcek kafa, gerici kafa, çağ dışı kafa, tam bağımsızlık manasını kavrayamamış olan kafa ne diyor? Biz iktidara gelirsek Yeşilköy Havalimanı'nı biz Amerikalı şirkete vereceğiz, onlar işletecekler diyor. Çünkü onların Türkiye'nin milli savunma sanayinde yerlilik oranlarını %80'lere 85'lere çıkarmasıyla övünecek bir yüzleri yoktur. Öyle bir defterleri, öyle bir geçmişleri, öyle bir hesapları yoktur. Maalesef iktidara gelirsek Yeşilköy Havalimanı'nı Amerikalı falanca şirketin emrine vereceğiz diyor. Meseleyi biraz daha şöyle kurcaladığınız zaman tam bağımsızlık idealine sahip olmamanın dışında başka unsurların olduğunu da herhalde söylememiz gerekir.
Anadolu Soruyor seçim özel programına katılan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili adayı Çiğdem Karaaslan, özellikle son dönemlerde sosyal medyada sıklıkla yer alan işte deprem bölgesinde devlet ve asker yok sorularına yanıt verdi.
Çok büyük bir acı yaşadık.
Altaş TV ekranlarında yayınlanan Anadolu Soruyor seçim özel programının konuğu bu kez AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili adayı Çiğdem Karaaslan oldu. Gazetecilerin gündeme dair sorularını yanıtlayan Karaaslan, özellikle sosyal medyada yer alan deprem bölgesinde devlet ve asker yok iddialarına yanıt verdi.
Ben buradan siyaset devşirmeyi, buradan işte biraz acaba bize ne gelir demeyi çok, yani bir siyasetçi olarak utanç verici bulurum. Onu söylemek istiyorum. Yani acıdan kimseye fayda çıkmaz. Acı hepimizin acısıdır, hepimizin ortak acısıdır. Ha, iyi bir şeyler yapma çabasını da çok anlamlı bulurum. Bu konuda da işbirliğine açıktı zaten bütün süreçler. Mutlaka yapanlar da destek verenler de olmuştur. Onlardan da Allah razı olsun. Elbette olmalıdır da.
Karaaslan, asrın felaketi olarak nitelendirilen bu büyük afette devletin tüm imkanlarıyla bölgede olduğunu vurguladı.
Son 2500 yıldır yaşanmayan bir büyük felaket gibi tarihçi hocaların söylediği bir süreçte aynı zamanda bir diğer doğal afet olarak da karı, tipi ve hava koşullarını düşündüğünüzde bir o kadar da ikinci depremi ortaya koyduğunuzda tabii ki ben şunu kendi gözlerimle gördüğüm için söyleyebilirim. Bütün imkanlar, bütün kurumlar, bütün görevliler ve vatandaşlar, sivil toplum örgütleri Herkes alana aktı. Ama ulaşılamayan yerler olmuş mudur? Muhakkak olmuştur. İşte belki makine ihtiyacı konusunda eksiklik olmuş mudur? Muhakkak olduğu yerler olmuştur. Ama bunun devletin imkanlarını oraya seferber ettiği ve ilk andan itibaren yani bütün ilgililerin sahaya aktığı, bütün makine ekipmanlarının, çünkü bir de şu var biliyorsunuz, dereceleri var. Yani belli bir derecede size yakın çevredeki iller destek verirler. Onun ötesine Türkiye genelinden destek alırsınız. Onun ötesine uluslararası destek. O uluslararası destek çağrısının yapılacağı kadar büyük bir felaketle biz karşı karşıyaydık. Dolayısıyla birbirine yakın olan illerin yolları kapanmışken, araç ekipmanları onların da zarar görmüşken, onun dışında bırakın görev alacak insanları, yani AFAD yetkilileri, işte personelleri vesairesi depremzede olmuşken bir anda tabii ki bütün Türkiye'nin oraya akma süreci teknik olarak da yani belki düşünüldüğü kadar anında, ama ben şunu söylüyorum, gittiğimiz yerde ne görüyorsunuz Çiğdem Hanım? Samimiyetle sorarsanız bana, ben ilk o zamanlar en acının taze olduğu günlerde de çadırların hemen yerleştirilmesi, hemen ben herhalde şu anda Türkiye'nin dünya çapında en çok çadıra, belki de konteynere sahip ülke olduğunu düşünüyorum herhalde. 100.000 hedefimiz vardı. Büyük ihtimalle ulaşmak üzereyiz o hedefe konteyner konusunda. Yani bütün bu ihtiyaçların hızla çözüldüğü ve hızla hayatın normal akışına döndürülmeye çalışıldığı ve bunun için de devletin bütün imkanlarını seferber ettiği bir süreç yaşadık biz.
Sivas'ta askerlik yapan oğullarının yemin töreninden dönen Ordulu aile Tokat'ta trafik kazası geçirdi. Bu kazada bir kişi öldü, 5 kişi de yaralandı.
Sivas'ta askerlik yapan oğullarının yemin töreninden dönen Ordulu aile kaza yaptı. Kazada bir kişi yaşamını yitirirken 5 kişi de yaralandı. Kaza saat 15.30 sıralarında Tokat-Sivas Karayolu Ortava Kavşağı yakınlarında meydana geldi. Sivas'ta asker olan çocuklarının yemin töreninden dönen aileleri taşıyan Hasan Çoban yönetimindeki 52 plakalı yolcu minibüsü karşı yönden gelen Abdülkadir Bütün yönetimindeki 60 plakalı otomobille çarpıştı. Yoldan geçen diğer sürücülerin ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar gelen ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırılarak tedaviye alındı. Polis ve jandarma ekiplerince kazanın ardından karayolunda güvenlik önlemi alındı.
AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak son ziyaretlerinden birini Ordu'nun Kabadüz ilçesine yaptı. Öncesinde Kabadüz'ü mahalle mahalle dolaştı. Sonrasında ise Çambaşı Yaylası'na çıktı. Burada muhtarlarla bir araya gelen Kaynak, muhtarların iletmiş olduğu su sorunuyla ilgili bilgileri de OSKİ'ye iletti.
Kaynak bu kez Ordu'nun yaylalarıyla ünlü ilçesi Kabadüz'deydi. Güne Esenyurt Mahallesi'nden başlayan Kaynak, Esenyurt Mahallesi sakinlerine misafir oldu.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Eyvallah hocam.
Sıcak ve samimi bir karşılamanın ardından mahallelilerle hasbihal etti, destek istedi. Kaynağı ziyaretlerinde AK Parti Kabadüz İlçe Başkanı Ergin Hatipoğlu, Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya, AK Parti İlçe Kadın Kolları Başkanı Meryem Kahveci, Gençlik Kolları Başkanı Kamil Yıldız ve teşkilat üyeleri de eşlik etti. Şehrimizin organik ve yerli üretimini her zaman destekliyoruz diyen Kaynak, ilçedeki esnafları da tek tek gezerek Türkiye yüzyılını anlattı. Bazı esnaflardan alışveriş de yapan Kaynak, esnaflarımızı her anlamda destekliyoruz dedi. Kaynak ilçede AK Parti ilçe başkanlığını da ziyaret etti. Kaynağı Başkan Ergin Hatipoğlu ve teşkilat üyeleri coşkuyla karşıladı.
Vekilimizin kısa sürede de olsa ikinci ilçemize gelişi. Allah izin verirse mecliste gönderdikten sonra da defalarca ilçemize gelecek. Biz ona gideceğiz. İlçemizin sorunlarını, problemlerini yerinde çözüp, görüp, öğrenmeye çalışıyor. İlgileneceğinin sözünü alıyoruz. Zaten onun bu davaya, bu partiye vekil olmadan da hizmet ettiğini çok iyi biliyoruz. Seçildikten sonra da ilçemize çok güzel hizmetler getireceğinden eminiz.
Kaynak burada yaptığı konuşmada Türkiye'nin bir yıkım ekibiyle karşı karşıya kaldığını söyledi, mücadelelerinin bir yıkım ekibi ve ortaklarıyla olduğunu yineledi.
Aslında çok asil bir milletiz. İyilik bizim doğamızda var, yapımızda var. Ben bunları neden söyledim? Şunun için söyledim. Türkiye'de bir yıkım ekibi var. Onlar yıkmaya çalışıyor. Bir de yapım ekibi var. Bir yandan onların bütün engellemelerine rağmen, bütün yabancı ülkelerin onlara destek vermelerine rağmen, yani şer güçlerin hepsinin bir arada olmasına rağmen inatla, dirayetle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ayakta tutmaya, daha ilerilere taşımaya ve önümüzdeki yüzyılı, bu yüzyılı ve ondan sonraki yüzyılları Türkiye'nin yüzyılı yapmaya çalışan bir irade var.
Açıklamalarda muhalefeti de eleştiren Kaynak, sahalarda en çok AK Parti teşkilatlarının olduğunu belirtti.
Bu adamlar bu memleketin iyiliğine falan çalışmıyorlar. Gerçekten çalışıyor. Yanında bulunanlar da çalışmıyorlar. O yüzden geldim Kabadüz'e, gurur duydum hepinizle. Hepsinin önü sinek avlıyor. Biz buradayız. Bangır bangır.
Ardından Kabadüz Muhtarlar Derneği'ni ziyaret eden Kaynak, ilçenin mahallelerindeki su problemleri ve çözümü için OSKİ Su ve Kanal İşletme Daire Başkanı Okan Karadağ ile görüştü, bilgiler aldı.
Şöyle Sayın Vekilim, Harami'de maslak koyulacaktı. Sanırım yatırımdaki arkadaşlar maslakları aldılar. Herhalde bir hafta içerisinde koymuş olacaklar. Kirazdere Mahallesi'nde de başkanım da yardımcı oluyor sağ olsun. Bir hat imalatımız devam ediyor.
Bir an evvel çözüme kavuşturalım. Çünkü Allah korusun su her şeyden önemli yani. Su sağlık aynı zamanda.
Tabii ki, tabii ki Sayın Vekilim.
Kabadüz Kaymakamı Yasin Şahin'i de ziyaret eden vekil adayı Kaynak, ilçedeki yatırımlarla ilgili bilgiler alarak yeni projeler üzerinde fikir alışverişinde bulundu. Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya'yı da makamında ziyaret eden Kaynak, hizmetleri için Başkan Kaya'ya teşekkür etti. Çambaşı Yaylası'na çıkarken her biri bir merkez olmuş Bakacak, Yokuş Dibi ve Turnalık'ta duran Kaynak hemşehrileriyle hemhal oldu. Hasbihal etti, esnaf ziyaretleri gerçekleştirdi. Yaylaya bereketimizle geldik diyen Kaynak, son durağı olan Çambaşı Yaylası'nda esnaf ziyaretlerini kar yağışı altında yaptı. Yayla esnafıyla sohbet ederek doğrusu AK Parti diyen Kaynak, Cumhur İttifakı ve AK Parti için destek istedi.
Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören'in misafirleri bu kez Gürcistan'dan oldu.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Gürcistan-Türkiye Kültür Buluşması kapsamında Ordu'yu Altınordu'yu ziyaret eden Gürcistan Acara Batumi Gençlik Sarayı Tiyatro ekibi Başkan Aşkın Tören'in misafiri oldu. Belediye Meclis Salonu'nda 75 kişilik Gürcü tiyatro ekibiyle bir araya gelen Başkan Tören, Türkler ve Gürcülerin Kafkasya'nın, Orta Avrupa'nın, Asya'nın saygın iki milleti olduğunu ifade etti.
İki ayrı devlet gibi görünsek de Batum ve Ordu şehrinin aslında tarihe baktığımızda kültürel bağları, aile bağları ve bu toprakların ortak, iki toplumun ortak yaşam alanı olduğunu rahatlıkla ifade edebilirim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşları arasında özellikle bölgemizde Gürcü milliyetine, kimliğine sahip Türk vatandaşlarımız bu bölgede önemli bir nüfusa sahiptir.
Başkan Tören, Altınordu'nun misafir dostu, turist dostu, çocuk dostu bir şehir olduğunu vurguladı.
Şehrimizin mavisi, yeşili, insanı hakikaten misafir dostu, turist dostu bir şehir, çocuk dostu bir şehir, spor dostu bir şehir. Kültür ve sanat anlamında bölgenin belki en önemli şehirlerinden bir tanesi. Sizleri şehrimde, şehrimin Altınordu Belediyesi'nde Misafir etmek hakikaten sanıyorum benim için de unutulamayacak ayrıcalıklı bir gün olduğunu rahatlıkla ifade edebilirim.
Tören Batum Belediyesi ile kardeş şehir neden olmayalım dedi.
Keşke sizler de buradan döndüğünüzde Batum Belediyesi ile görüşerek Altınordu Belediyesi ile biz kardeş şehir olmak istiyoruz deseniz.
Çok güzel.
Ve bir sonraki yıl 23 Nisan'da Batum'daki çocuklarımızla Altınordu'daki çocuklarımız her yıl düzenli olarak bir yıl orada bir yıl burada 23 Nisan çocuk şenlikleri, çocuk festivali yapsak ve arkasından bu güzelliğe, bu barışa, bu kardeşliğe Ulu Önder Atatürk, ülkemizin kurucusunun da söylediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh mesajına uygun tüm Karadeniz'e komşu olan şehirlerin geleceğin, barışın, kardeşliğin teminatı çocuklarımızın bu özel gününü her geçen gün bir şehir daha ekleyerek Karadeniz'de bölgesel bir barış halkası oluşturabilsek.
Başkan Tören'in üniversite eğitimi için Ordu'yu tercih edecek Gürcü gençlere bir de müjdesi vardı.
Özellikle yüksek öğretim tahsilinde, kariyerinde ülkemizi, özellikle Ordu Üniversitesi'ni tercih eden abileriniz, ablalarınız ve evlatlarınız Ordu Üniversitesi'ni tercih ederse Altınordu Belediyesi olarak onlara sosyal anlamda her imkanımızı barınma dahil olmak üzere açacağımızı ve böylesi bir dostluk elini uzatmaktan imtina etmeyeceğimizi, böyle bir imkanı, böyle bir daveti, böyle bir sözü sizler aracılığınızla Ordu'da okuyan öğrencilerimiz varsa bizimle iletişime geçmelerini sağlamanızı rica ediyorum.
Çocuklara çeşitli hediyelerinde verildiği program toplu fotoğraf çekimiyle son buldu. Milliyetçi Hareket Partisi Ordu Milletvekili adayı Naci Şanlıtürk ilçelerde MHP rüzgarı estirmeye devam ediyor. Şanlıtürk'ün durakları arasında bu kez Ünye ve Korgan ilçeleri vardı.
Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Naci Şanlıtürk seçim çalışmalarını sürdürüyor. Her gittiği ilçede büyük bir teveccühle karşılanan Şanlıtürk'ün bugünkü durakları arasında Korgan ve Ünye ilçeleri vardı. Şanlıtürk bugünkü programlarına ilk olarak Korgan ilçesinden başladı. Milletvekili adayı Şanlıtürk burada muhtarlarla kahvaltı programına katıldı.
Yoğun bir şekilde 14 Mayıs'taki yapılacak seçimlere partimizi hazırlamak adına 3 yıldır Korgan'a birçok kez geldik. Bu salonda da programlarımız oldu, toplantılarımız oldu.
Tabii burada yerelde neler yapılabilir, ne hizmetler yapılabilir anlamında sizlerle istişarede bulunmak bugünkü amacımız. Bu seçimlerde sizden istediğimiz Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a güçlü bir destek vermeniz. Ondan sonra Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini yerli yerine yerleştireceğiz ve devletimizin bütün kurumlarını Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine göre tekrar yeniden bir daha dizayn edeceğiz. Onun haricinde ikinci bizim hedef olarak koyduğumuz, ortaya koyduğumuz olaylardan birisi de Cumhur İttifakı olarak nitelikli çoğunluğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sağlayabilmek. Yani nedir? 360'tır, 400'dür. Bu arada bir milletvekili sayısına ulaşabilmek.
Kahvaltı programının ardından ilçede esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelen Naci Şanlıtürk, her bir vatandaşla ayrı ayrı ilgilenerek taleplerini dinledi. Şanlıtürk'ün Korgan ilçesinden sonraki durağı Ünye ilçesi oldu. Vekil adayı burada ayağının tozuyla bir mağaza açılışına da katıldı. Burada açıklamalarda bulunan Şanlıtürk, açılan mağazanın hem ilçeye hem de iş yeri sahibine hayırlar getirmesi temennisinde bulundu.
Kıymetli şehrimizde böyle güzel iş yerlerinin açılması, istihdama destek vermesi gerçekten önemli. Bu manada hem inşaat işleri de devam ediyor. Bu mağazanın açılmasını da değerli buluyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Bol bereketli kazançları olsun. Alper kardeşim hem hukuk bürosu devam edecek, hem burada ikinci bir iş yeri, ikinci bir şube devam edecek. Allah hayırlı uğurlu etsin. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetlerimle selamlıyorum. Hayırlı olsun efendim.
Cumhur İttifakı ortağı olan AK Parti'nin Ünye İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi'ne de bir ziyaret gerçekleştiren Şanlıtürk, AK Partili üyelerle bir araya geldi. Sahada gezinmedik ilçe, çalınmadık kapı, sıkılmadık el bırakmayan MHP milletvekili adayı Naci Şanlıtürk'e ise sahada ilgi oldukça yoğun oldu.
Ordu'da hem ihracatta hem de ithalatta bu kez rekor artış yaşandı. Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı işbirliğiyle genel ticaret sistemi kapsamında üretilen geçici dış ticaret verilerine göre ihracat 2023 yılı Mart ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %4,4 artarak 23 milyar 595 milyon dolar, ithalat %3,4 artarak 31 milyar 936 milyon dolar olarak gerçekleşti. Genel ticaret sistemine göre ihracat 2023 yılı Ocak-Mart döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %2,5 artarak 61 milyar 558 milyon dolar, ithalat %11,1 artarak 96 milyar 250 milyon dolar olarak gerçekleşti.
Şubat ayında ihracatın 20,2 milyon dolar, ithalatınsa 5,7 milyon dolar olduğu Ordu'da Mart ayında hem ihracat hem de ithalatta ciddi bir şekilde artış oldu. Ordu Karadeniz bölgesinde ihracatta 3. İthalatta ise 2. sırada yer aldı. Ordu'da Mart ayında ihracat 25,1 milyon dolar, ithalatsa 14,9 milyon dolar oldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi farklı alandaki ekipleriyle deprem bölgesinde hala çalışmalarını sürdürüyor. O ekiplerden biri de OSKİ ekipleri oldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi deprem bölgesindeki çalışmalarını sürdürüyor. 6 Şubat'ta meydana gelen asrın felaketinin ardından ilk günden itibaren Doktor Mehmet Hilmi Güler öncülüğünde deprem bölgesinde çalışmalar yürüten Büyükşehir Belediyesi ekipleri hayatın normale dönmesi için seferber oldu. Temizlikten enerji alanına birçok ekibini deprem bölgesine gönderen Büyükşehir Belediyesi Ordu Su ve Kanalizasyon ekipleri, kanalizasyon ve içme suyu hatlarının normale döndürülmesi için deprem bölgesindeki mesaisine devam ediyor.
Deprem bölgesine de yine destek veriyoruz. Malatya'da, özellikle Adıyaman'da ve Maraş'ta. Tabii bütün herkes iş makinesi gönderirken biz tabii ki hayati önem sahip olan su olduğu için su tankerlerimizi hızla deprem bölgesine ilettik. Bugüne kadar da çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor. Halen orada Adıyaman bölgesinde ve Malatya'da ve Maraş'ta ekiplerimiz, tankerlerimizle içme suyu içilebilir seviyeye gelinceye kadar şebeke suyu destek vermeye devam ediyorlar.
Efendim, Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile DOKAP işbirliğinde işletmelerin kapasitesine göre yarka için de %50 hibe desteği sağlanacak. Bunun için kadın üreticiler öncelikli olacak. Bunu da belirtmiş olalım. Desteklerden yararlanmak isteyen vatandaşların 5 Mayıs tarihine kadar belgeleriyle birlikte, başvuru belgeleriyle birlikte ilçe tarım müdürlüklerine gitmesi gerekiyor efendim diyelim. Eğer merak ettiğiniz bir konu varsa yine Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün kendi sitesinden, resmi sitesinden de yararlanarak bilgileri edinebilirsin. Ordu'da faaliyet gösteren özel bir eğitim kurumu Ulusal Hafta etkinlikleri kapsamında kermes düzenledi. Kermesin geliri ise deprem bölgesine gönderilecek.
Ordu'da eğitim veren özel bir kolej, Ulusal Hafta etkinlikleri kapsamında kermes düzenledi. Her yıl 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerini dolu dolu geçiren ve farklı organizasyonlarla öğrenciler ve velileri bir araya getiren kolej, bu yılsa gelenekselleşmiş hale gelen kermes etkinliğinin 8.sini düzenledi.
Kermes etkinliği okul öğrencileri tarafından hazırlanan halk oyunları gösterileriyle başladı. Keyifli dakikalara sahne olan gösteriler izleyenler, aileler ve çocuklar tarafından tam not aldı. Kermesin açılışında ise Altınordu Kaymakamı Erkan Karahan bir konuşma gerçekleştirdi. Karahan yaptığı konuşmada böyle güzel ve anlamlı bir etkinlikte öğrenciler ve velilerle bir araya gelmekten duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Böyle güzel, anlamlı bir etkinlikte sizlerle bir arada bulunmaktan dolayı memnuniyetimi ifade etmek istiyorum. Altınordu ilçemizde 145 eğitim kurumumuz, 42 bin öğrencimiz, 3500 öğretmen arkadaşımız ile birlikte hakikaten çok ciddi bir eğitim kalitesi görülmekte. Köklü kurumlarımızdan olan eğitim kurumlarımız bu sene düzenlemiş olduğu bu etkinliği deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza yardım amacıyla gerçekleştiriyor. Böyle güzel ve önemli bir amacın içerisinde bulunmaktan hakikaten memnuniyet ve gurur duyduğumu tekrar ifade etmek istiyorum.
Konuşmanın ardından kurdele kesilerek kermesin açılışı yapıldı. Protokol üyeleri kurulan standları tek tek gezerek öğrencilerin hazırladığı yiyecekleri denedi. Bu yıl 8.si düzenlenen kermesin amacına dair açıklamalarda bulunan İlkokul ve Ortaokul Müdürü Ferahnaz Kalyoncu ise etkinlikler kapsamında elde edilen bütün gelirin 6 Şubat'ta meydana gelen depremden etkilenen 11 ile gönderileceğini söyledi.
Her 23 Nisan'da biz okul olarak uluslararası haftayı kutlarız. Öğrencilerimiz farklı dünyadan farklı ülkeleri seçerek tanıtırlar, halk oyunlarını oynarlar. Ama bu sene bildiğiniz üzere büyük bir felaket yaşadık ve öğrencilerimizde farkındalık yaratmak için bu depreme maruz kalan illerimizi bölüştürdük ve bir proje hazırladık. Önce bizlere sunumlarını yaptılar hafta içinde. Yemeklerini tanıttılar, giysilerini tanıttılar, halk oyunlarını tanıttılar ve sonucu da kermes yaparak oranın yöresel yemeklerini öğrencilerimiz, velilerimiz katkılarıyla hazırladılar ve buradan elde edeceğimiz gelirimizi de deprem bölgesine götürmek üzere bir çalışma yaptık.
Nisan ayı bir sürpriz yaptı ve Ordu'nun Çambaşı Yaylası'na kar yağdı.
Ordu'nun Çambaşı Yaylası'nda hava sıcaklarının düşmesiyle kar yağışı etkili oluyor. Kabadüz ilçesine bağlı yüksek kesimdeki Turnalık Mahallesi ile 2000 rakımlı Çambaşı Yaylası ve çevre obalarda sabah başlayan yağmur akşam saatlerinde yerini kara bıraktı. Bazı noktaların beyaza büründüğü yayla ve çevresinde kar yağışı etkisini sürdürüyor. Kabadüz Belediye Başkanı Yener Kaya da Çambaşı Yaylası'ndaki esnafa yaptığı ziyaret sırasında kar yağışını bir süre izledi. Bu arada karayolları, Büyükşehir ve Kabadüz belediyelerine ait iş makineleri de yüksek kesimlerde hazır bulunduruluyor.
Evet, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Ebru Poyraz sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar efendim.